Tamam, sen muhasebeci hakkında bir şey duyarsan bana haber ver. Evet evet ben göndereceğim sana avukatla ilgili evrakları. Tamam, sağ ol. Abim.
Hı.
Özgür'ün gönderdiği avukat bugün gidiyor, onu söylüyor.
Ne borçmuş ya.
Vallahi
Ne yapacaksın?
bilmiyorum. Belki evi satacağız. O da hemen satılırsa. Nuray da hamile. Benim eve de dönemeyiz.
Doğru, bir de o var. Bu arada e, Kenan hala bir şey demedi mi?
Demedi diyemezdi. Ben asla o eve dönmem.
Kızım nasıl bir tongaya geldik biz ya? Yani öyle bir evi, öyle bir fiyata vereceklere nasıl inandık biz?
Harbiden. Bir de nasıl yalan söyledi. Yok, ev sahibi eski hakimmiş, savcı olduğumu duyunca kıyamamış. Harbiden nasıl inandık ya?
Ama ya şimdi bir insan da kızamıyor ki. Yani belli ki hani yakınında ol istemiş o da.
Yasemin, yöntem bu mu? Yalan söylemek mi?
Yok değil tabii ki de ben ne, duygusalım bu aralar ya. Boş ver. Sen bana bakma.
Sen ne yaptın? Murat kızgın mı hala?
Ya konuşalım dedim Murat'a. İşte bakarız falan filan yaptı böyle.
İntikam vakti tabii.
Niye bu kadar zor bu işler?
Hangi işler?
Bu kadın erkek ilişkileri ya. Biraz ya. Birazcık bir mutlu olmayalım mı biz yani? Hayır, bir bakıyorum. Hani nerede hata yapıyorum diye. Yani yaptığım bir hata da yok. Yanlış da yok yani.
Tek yaptığın yanlış var. Böyle bir zaman için fazla iyisin. Tek sorun bu.
Ne yapayım? Kötü mü davranayım?
E, ol biraz. Emin ol, kötü olursan daha değerli olursun. Yani daha kıymete binersin.
Evet. Doğru söylüyorsun aslında. Ama şimdi ben Murat'a karşı bir haksızlık yaptım ya. Yani adam bana elli kere kuzenim dedi. Ben böyle sanki beyin ölümüm gerçekleşmiş gibi böyle saçma sapan davrandım.
E sen de az şey yaşamadın Yasemin. İnsanlara kolay kolay güvenmiyorsun. O da bunu bilecek.
Evet.
Gel.
Savcım, müsait miydiniz?
Gel gel.
Ee, ben kalkayım, duruşmaya yetişecektim zaten. Kolay gelsin.
Ne yaptınız? Bir şey bulabildiniz mi?
Bulduk. Bulduk ama maalesef gördükleriniz pek hoşunuza gitmeyecek.
Ne demek o?
Bütün kameraları taradık. Adam hastaneye Turan Başsavcımın eşi Nevin Hanım'la gelmiş. Bakın burada çok net bir şekilde görünüyor. Aynı ambulanstan iniyor.
Şefik komiser, bu nasıl olur?
Dahası da var. Dahası da var.
Bakın, burada da Turan Başsavcımla birlikte görünüyor. Bayağı sohbet ediyorlar arkadaş gibi.
Ne demek bu? Bu böyle, böyle bir şey nasıl olur?
Ben de bir anlam veremedim savcım. Ne yapacağımı da bilemedim. Biz adamı aylardır arıyoruz. Hiçbir iz bulamadık. Şimdi Turan Başsavcımla birlikte görünüyor. Olacak iş değil.
Değil tabii. Bu görüntüleri senden başka biri gördü mü?
Bilişim şubeden sadece bir iki arkadaş ama onlar bir şey çakmadı tabii.
Tamam, şimdi ikimizin arasında kalsın. Ben bir başsavcıya gideyim. Vardır mutlaka mantıklı bir açıklaması.
Savcım, adam aranıyor. Turan Başsavcım da bunu biliyor.
Farkındayım Refik Komiser, farkındayım. Sen beni hastaneye bırak. Ben gidip sorayım. İkimizin arasında kalacak.
Tabii efendim, buyurun.
Allah Allah ya.